Cahilim oğlum. Ben cahilim. Ben gerçekten cahilim bu arada.
OBS'e bağlamadın mı? Ne yaptın?
Yok kanka ya. OBS şeyden canlı yayın başlatmaya çalışıyorum da. Bak buradayım. Aha da burada. Oha oğlum şeyi vermiş bana. Oha oğlum şeyi vermiş. Konuşsana sen bir. Oha oğlum şeyi vermiş. Konuşsana sen bir. Oha oğlum şeyi vermiş. Konuşsana sen bir.
Oldu mu?
Oha oğlum. Oha deyip duruyor lan.
Oldu mu?
Oha oğlum. Oha deyip duruyor lan.
Oldu mu?
Oha oğlum. Şu yayına bir giriş.
Oldu mu?
Deyip duruyor lan. Oha oğlum. Şu yayına bir giriş.
Oldu mu?
Deyip duruyor lan. İki kere mi yayın açtım? Ne oldu amına koyayım ya?
Oldu mu?
Şu an sende durum ne?
Bakıyorum.
Şu an sende durum ne?
Çok geç geliyor bu.
Normal.
Bakıyorum.
Şu an sende durum ne?
Çok geç geliyor bu. Gitmiyor.
Normal.
Bakıyorum.
Şu an sende durum ne?
Çok geç geliyor bu. Gitmiyor.
Normal.
Sesler duplanıyor.
Niye böyle oldu bu?
Bilmiyorum ki. Bize yayın fazla geldi ya. 98 abonen için çok <laughs> büyük şeye girdik, teferruata girdik.
Bir şey var. Bir şeyi yanlış yaptım ama neyi yanlış yaptım bilmiyorum şu an.
Aman boş ver ya. Sen role geçeceksin mi yayında?
Yayından sonra geçerim herhalde ya. Ya da yayında da geçebilirim. Yapacağım bir şey de yok ki. Ses. Fifine. Tamam, çıkış. Ses dedik. Bitlerde 160'da. Problem ne baba? İki tane mi mikrofon algılıyor? Yo. İki mikrofon algılamıyor. Sen bir konuşsana.
Deneme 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 deneme.
Böyle yapayım. Masaüstü seslerini kapatayım be. Şu an bir denemem lazım. Ama bu çok garip bir şey. Ben bunu ilk defa böyle bir şeye şahit oluyorum. CPU. Tamam. Bitrate'de problem yok. Daha güzel bitrate verdim. 8000 bitrate'de hiçbir problem yok.
Ben videoya 15.000 bitrate verdim. Onu ne yapacağız? Video için.
Emre abi ses çok az senin. Emre abi geldim. Hoş geldin kardeşim. Şu an sesleri dupluyor mu? İki kere duyduğun oluyor mu? Yok. Bir kere duyuyorsun değil mi? Seni bir de mod yapayım. Hem de en üst seviye mod yaptım seni lan. Emin. Benim sesim çok az. Benim sesim nasıl çok az? He tamam. Şunu ayarlarım şimdi dur. Şu an nasıl?
Peki YouTube'da N-word kullanınca ban yiyor musun?
Ne kullanınca?
N-word.
Hiçbir fikrim yok.
Şeyin kapatıyor mu? Kapanıyor mu? Deneyek mi?
Ya denemeyelim bence.
<chuckles> Ya ben beyaz polis oynuyorum.
Ne dersin denememeye böyle bir şeyi?
Yani oynamak istiyorum.
Evet.
Irkçılığı yapacağım yani.
Ha, okey yap. Şunu da bir sabitleyelim şu bizim Davis Discord'unu. Düzeldi mi sesim? Nasıl geliyor şu an sesim sana?
Abi yankı var denmiş.
Oğlum yankı varı kim yazmış? Kimse, ben öyle bir mesaj görmüyorum.
Eko var diyen var.
Senin sesin çok az marka. O mark değil lan, şey bu. Bizim Hamdi vardı ya, sonra Salim oldu o. Allah Allah. Abi ses tekrar gidiyor.
Eko var diyor.
La bu ne? O ben de anlamadım bu ne?
Çok kötü yayıncı ya bu.
Lan bu niye oldu böyle kanka? Kadir bize bir filtre miltre bir şeyler yaptırdı. Bak ben sana bir şey diyeyim mi? Ondan oldu bu iş ha.
Olabilir.
Şöyle bir kaldırayım şunu. Düzeldi. Ya bu neyle alakalı ki aga? Şu an nasıl ses? Algılıyor mu benim sesimi iyi bir şekilde?
Çok güzel.
Sesim az geliyor çünkü gürültü bastırma yaptı Kadir Salah'a benim şeyime. Tamam kardeşim. Kadir'im var ya bak.
1 GB. 1 GB.
Bir cigolit.
Sabret 1 GB.
Bir cigolit.
Evet, sıra var mı bakalım bir yandan. Çok seriden.
Sıra yoktur ya. Sıra yoktur. Sanmıyorum bu saatte sıra olacağını.
Yine de bakalım. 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 Bakalım.
Bakalım bakalım deyip duruyor kanka, kafayı yiyeceğim ya.
Bakalım.
Bakalım bakalım deyip duruyor kanka, kafayı yiyeceğim ya.
Ki bakalım.
Bakalım bakalım deyip duruyor kanka, kafayı yiyeceğim ya.
Ki sıra yok.
Bakalım bakalım. Geliyorum hemen. Şu Ömer'e diyeceğim.
Yine kaçacağım.
Ömer,
Tamam.
Gel.
müsait misin? Değilsin.
Müsaitim.
Konuşma lan sen. Konuşma oğlum.
Kanka dur, yayındayım dur.
Ha, pardon, pardon.
Problem yaşıyorum da. Ömer ama müsait değil. Tamam kanka, hadi görüşürük.
Oğlum müsaitim.
Yok, kaçıyorduk.
Müsait misin? Bir benim yayına bir baksana.
Müsaitim dedi ya adam.
Duymadım ki.
<clears throat> Allah.
Benim yayına baksana. Sesleri tekrarlıyor. Çözemedim bunu. OBS'le alakalı biliyorum sanırım. Çözemedim bunu. OBS'le alakalı biliyorum sanırım.
Bir dakika. Sen şu an ekran mı verdin bana?
Çözemedim bunu. OBS'le alakalı biliyorum sanırım.
Yoksa bir dakika. Şey sen şu an ekran mı verdin bak.
Çözemedim bunu.
Şey sen şu an ekran yayının düşmedi çünkü bana.
Twitch'ten mi açıyorsun ya?
Kanka ekran vermedim. Normal yayın. YouTube yayını.
Tamam, onun bildirimi düşmedi. O yüzden diyorum. Ben ona Bir dakika.
Çözemedim yani. İki kere ses veriyor. İki, üç kere, dört kere.
Sen YouTube'dan mı yayın açıyorsun ya?
Hı hı.
Dur bir bakayım ben. GGrima. Hani GGrima değil mi senin şeyin adını?
2G ile. 2A ile sonra da sonra da.
Ha, 2, 2G, 2A.
Bunun şeyin çözemedim abi.
2, heh.
Sesleri tekrarlıyor.
PD hazırlık mı?
Ya şey Patrol Officer oynayacağız da.
Evet dur bakıyorum şimdi. Evet dur bakıyorum şimdi.
Ha.
Nerede? Evet dur bakıyorum. İki kere geliyor.
Bak şu an ben diyorum ha.
Nerede? Evet dur bakıyorum. İki kere geliyor.
Bak şu an ben diyorum ha.
Nerede? Kanka sen yayının arkada açık mı? Kendi sesini dinlemeyi kapat bir.
Bence yayının açık, bir de kendi dinleme de açıktır sende. İkisinden birisi.
Sen kendini dinliyorsun.
Kendimi mi dinliyorum? Oğlum şeyde dedi aynı şeyi.
Bir yayının bir dakika kanka.
Emin de söyledi.
Yayını kapat bir tamamen. Tamam mı? Yayınını kapat.
Yayını durduruyorum.
Şeyi yayını durdurma. Hayır hayır. Yayını sen izliyorsan onun sesini kapat.
Kapalı kankacığım.
Tamam kapalı mı? Ben kendimi duymayacağım yani şimdi iki defa. Açıyorum sesi çünkü.
Tamam şu an ben kendi yayınımı kapattım. Evet. Ha siktir, onun sesini alıyor kulaklıktan dinlediğim için.
Tamam şu an olmuyor işte kanka.
Tamam tamam tamam, teşekkür ederim. Ben bu detayı alamadım. Sağ ol. Hadi ben gittim.
Ulan, ulan GGrima, ulan GGrima.
Oyun oynayacağız. <laughs> Hadi bay bay. Kanka ya.
Sen gerçek bir boomer'sın ya. Vallahi boomer'sın.
<laughs> Abi çok özür dilerim ya.
Giriyorum.
Neyse en azından sen, ben ve Emin var. Yani anlayacağın
İşte bu.
anlık izleyici de bire düşmüş zaten. Hiç şey değil.
Hiç sıkıntı değil.
Hiç sıkıntı değil.
Yükseliyoruz.
Hiç sıkıntı değil. Bizden bir bok olmaz. Siktir et.
Evet, oyuna giriyorum. Astragon Entertainment. Şimdi ben sana bu oyunu öğreteceğim.
Evet.
Ama oyunun ilk önce bir açılsın. Hadi ya. Dizziness, Altered Vision, Eye or Muscle Twitch. Kardeşim umurumuzda değil. Hadi. Sen Türkçe mi oynuyorsun oyunu?
Evet.
Tamam. Acı çekmememiz adına ben de yapıyorum Türkçe.
Bence de, bence de. Acı çekilmemek adına senin de Türkçe oynamanı tavsiye ederim. İkimiz aynı dilde, aynı şeyde.
Şimdi
Hemen şöyle bir duyurular çakalım. Canlı yayındayız diye.
Tamam şimdi. Şimdi bunu yeni diyoruz.
Gönderdik. Artık. Aa, kapak resmimiz.
Dani Lopez. Eğitimciler açık.
Ne yapıyormuşuz?
Rahat olmasın. Simülasyon. Tam rahat olsun. E bunun şeyi nerede ya? Bu değişmiş mi? Ne olmuş buna?
Hiç bilmiyorum. Hadi başlayalım.
Bunun şey online'ını kurmaya çalışıyorum da.
Yeni kariyer. Kanka bunun online olduğuna emin misin peki?
Evet.
Nerede?
Hah buldum. Çok oyunculu mod seçenekleri. Sadece davet ettiğim
Kusursuz bağlantı diyor. Güzel. Aga be.
davet et. Edeceğim şimdi seni.
Et beni davet. Nasıl ediyorsun davet?
Ettim.
Aha. Ne diyor? Kabul et diyelim. Buradan bilmem ne dedik.
North Point'te işte
Mevcut program oyuncular ortama katılma mümkün değil. Lütfen ilk olarak oyun kaydı oluştur ve yükle. Davetleri kabul etmeden önce bölgeye atandığından emin ol. Ne bu?
aç bana bir yayın. Dur ya da gerçekten yayındasın, yayında bakayım.
Ben yayındayım, evet. Bölge
Kabul et de
dedim.
ya da bana yayın aç. Buraya geç geliyor.
Kardeş yani sana da yayın verelim. Al, verdim.
Tam yeni de.
Yeni.
Oradan bak karakterini seç. Ya, çok önemli değil ya. Şey başla da direkt. Dani Lopez benim ha.
Dani Lopez sen misin?
Evet sen Frank Miller ol.
Frank Miller mı olayım?
Evet evet.
Noah Dani Lopez. Hadi ben Frank Miller oldum. Tamam, başla dedim.
Başladı tamam. Şimdi sana bir daha atayım şey.
Metehan Kaluç abone olmuş. Hoş geldin.
Attım. Melting Pot'u seç. Onayla de.
Tamam. Ne diyor? Mevcut böyle çok oyunculu ortama katılman mümkün değil.
Bir dakika, tamam tamam.
Lütfen ilk olarak oyun kaydı oluştur ve yükle.
Tamam, onayla da şimdi o şeyi. Kabul et. Bunu da onayla.
Evet.
Melting Pot'a gir. Burayı da onayla. Seç de. Tamam, şimdi bir saniye. Şimdi atıyorum.
Bu ne yayını? Bu polis oluyoruz abi. LSPD'ye hazırlanıyoruz.
Geldi mi?
Geldi abi.
Tamam.
Katılmak ister misin Ömer? LSPD'ye. Church var kardeşim, sıraya takılacaksın. Yani şu an girmek istemiyorum role. Sırada beklerim, yapacak bir şey yok. Yarım saat bir saat oyun oynayacağız. En son Burak sıra yok demişti.
Hı. Ben başlatıyorum.
Başlat kanka. Devriye kişinin uyuşturucu etkisi altına dair makul bir şüphe varsa kişiyi oturum sebebiyle bağlantı kesildi.
Hadi bakalım.
Sebebiyle de değil, sahibiyle bağlantı kesildi.
Nasıl ya? Niye böyle bir şey oldu?
Bir daha çak bana bir davet bakayım. Bir bağlantı daha şey, davet daha alabilir miyim?
Davet atmaya çalışıyorum ama. Hah.
Bir saat oyun mu oynayacağız dedi o. Evet, bir saat oyun oynayacağız dedim.
Yok ya, 25 dakika bir devre atar çıkarız.
Bir devreye atıp çıkacağız ya, Allah Allah. LSPD'ye hazırlanıyoruz. Yapamayacağız gibi duruyor.
Biraz oyun kasıyor bende. Niye anlamadım. Optimizasyonu kötü galiba. Aha, aha.
Aha.
Vallahi girdi.
Aha.
<chuckles>
Kıdemli memur. Kıdemli memurum.
Hadi gidiyoruz. Hadi gidiyoruz komutanım.
Komutan ne oğlum?
Hello, officer. It's your first day on the job, and your first shift is to issue parking tickets, so be on the lookout for vehicles violating parking
Bak gel gel.
Ha, park cezası
regulations.
Tamam.
Be on your guard and show presence when you
keseceğiz.
Evet ya, bizi ne hale getirdi.
encounter other violators. Always remember now.
Atla yok mu ya?
Atladın hepsini. <chuckles>
Ya sen okuyorsun diye ben atlayayım dedim kanka. Neyse boş ver.
Bir dakika, bir dakika dur.
Abi tutorial gay işidir, boş ver.
Buradan nasıl çıkıyoruz? Hah, buradan gel.
We've been getting a lot of calls concerning the parking
Gündüz oldu, güzel.
Aa, yürüyeceğiz şimdi ya.
situation over the last few days.
Değil mi?
Will you keep your eyes open, officer?
Son birkaç gündür.
Arabamız yok.
Abi bisiklet var.
How you doing, officer?
Bisiklet mi var?
Altta etkileşim yok mu?
Yok, alamıyoruz onu. Gel gel. Gel gel. Gel öğreteyim sana.
Neredesin officer? Ha.
Bak.
Selamünaleyküm.
Bak şimdi.
Silahımızı nasıl çıkarıyoruz?
Nasıl çıkarıyoruz? Bak şimdi bakıyoruz. Bak no parking. Bak bak görüyor musun? Bak bak bak.
Bir saniye. Neredesin şef? Ha, geldim şefim. Şefim ama önüne park etmiş.
Ama bir dakika. Bir dakika. Buna park edilebilir. Çünkü 12 noon 4 PM diyor.
Niye? Ha evet.
How you doing, officer?
Saati nerede yazıyor? Öğleden önce.
Yo bir dakika hala yok, park edilemez bu ya, park edilemez dur.
PM öğleden sonra. Sapla sapla sapla.
Evet.
Sapla cezayı.
Şimdi bak taba bastık. Polis el hareketleri dedik.
Etkileşime gir. Park cezası. Özel alana park. Süresi dolmuş plaka.
Ha
Süresi dolmuş park metre. Ne diyoruz? Ters yönde park.
bir dakika sen etkileşimi nasıl açtın? Ha polis bilgisayarıma.
F'ye basıyorum.
E
Ne bileyim abi.
bende yok o.
İyonlar canım. Şey sağ ol kankacığım.
Ha tamam.
Hangisi cezayı kesiyoruz?
Park cezası kestim. -5 dedi. Yanlış adama ceza kestik ya.
Kime? Yanlış ceza mı sapladın?
Evet. Şuna bakalım.
Ya officer'ım ya. Ya officer'ım ya. Ya ne günlere düştük ya.
Bak ama bak bu no parking. Bak bunu keselim. F.
Ben kesebilir miyim? Ben kesebilir miyim?
Tamam bak. F'ye bas. Park cezası da.
Ama bu da aynı şey. Wednesday diyor bak. Wednesday'de miyiz biz şu an?
Bak kesmezsen ben keserim bak.
Değiliz. Monday'deyiz. Kes officer'ım. Kesiniz. Buyurunuz.
Aa yine -5.
Ya officer'ım sen mal mısın amına koyayım? Neyle koşuyor?
Bir dakika ya bulacağız.
Baba neyle koşuyor?
Shift shift.
Ha bir kere basmak yetiyormuş bu arada.
Bulacağız ya merak etme. Bak aha.
Bak do not enter diyor.
Aha bulduk.
Do not enter diyor bak burada ha.
Bak bak bulduk.
Ne diyor?
Bak bulduk.
Oğlum bu ne? Bir dakika. Çok, çok kötü bir yazı şeyi. Anlayabiliyor musun?
Bu tow zone. Bunu geç.
No parking 12 ve 4 arası.
Buna kes bakalım ceza. Hah.
No parking diyor. 12 ve 4 arası.
Tamam sen park cezası de özel park alanına park etme de park etme yasağı olan alana park etme de sonra.
Dur oğlum. Kaldırıma park etmedi. Caddeye taşmış park etme mi? Ters yönde park etme. Bir dakika, ters yön olabilir mi? Yön ne?
Yok yön doğru yön doğru.
Oğlum bu özel park etme değil ki. Park yasağı, park etme yasağı olan alana park etme dedik. Kesiyorum cezayı.
Hah, hadi bakalım.
Eksi 5'ti. Eksi 5 verdi oğlum.
Biz bu işi beceremiyoruz ya. <chuckles> Bir dakika ya. Bence bir yanlışlığımız var bizim. Bir yanlışlığımız var.
<laughs> Biz bu işi beceremiyoruz gerçekten.
Bak bunun bitmiş mi? Bak bak expired bak almamış arabasını. Bak şimdi kesiyorum ona cezayı.
Kes baba.
Ha, bak geldi, artı 20 geldi.
Tamam. Bu işi yaptık şu an. Koş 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 koş. Buraya geçemiyoruz herhalde.
Tamam.
Aha, açıldı.
Ora devriye bölgemiz dışında.
Açıldı, girdim.
Gel gel. Ama orada bir işimiz yok. Orada bir işlem yapamıyoruz.
Ha, kovulabiliyormuşum.
Evet, güvenlik şeyimiz alanı dışında o. Bak. Tamam bu, hadi bu okey. Devam edelim.
Gel gel bunlara bakalım. Bak bak.
Bura otopark ya.
Engelliye çekmiş. Engelli mi bu? Engelli, araba da engelli. Tamam. Otoparkta engelliye çekemez baba.
Bulacağız. Aa bak selam verdi bana, dur. Konuşayım. Kimlik ver lan.
Konuş konuş.
Could you please?
Kimlik sor. Kimliğinizi görebilir miyim lütfen?
Yes, officer.
Tabii ki işte burada.
There you go.
Ver bakalım kimliğini.
Bakalım burada ne var?
Silah ruhsatı yok. Sınıfı D, geçerlilik, sürücüyü aldık oğlum bunu.
Valid.
Gizli silah izni.
Ne yaptın?
Halka açık meskû menajeri. Seks erkek.
Engelli parking.
Oha, siyahi hem de teaser. Hayır hayır, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Bak bir de Jamal'a benziyor ha. Aga bizim oyunda tarihimiz 2022. Gizli silah izni.
Oyun 2022'de ondan herifler güncellememişler bile.
Tamam al git. Al git. Al git, ben anlamadım. Git hadi git, anlamadım ne yapıyoruz.
Oyunun sesi çok yüksek ya.
Ben kıstım ya.
Hah, ben de kıstım. Park cezası yazdık. Hadi ya. Arabamızı verin.
Şimdi ben anlamadım ki. Ney bu oyun? Ya bu oyun şey, LSPD simülatör gibi düşünebiliriz.
Tuesday geç.
Ne diyor? No parking. Abi bir şey soracağım. 12 noon, noon 12 ne demek?
Ha. Noon akşam gece 12'den sabah 4'e kadar diyor.
Gece 12'den öğlen 4'e kadar park yasak diyor değil mi?
Evet, öğlen 4'e evet.
Doğru biliyoruz.
Ama günü hangisi?
Abi Wednesday. Şu an tamam.
Tam o çarşamba. Biz şu an pazartesideyiz.
Şu an lan sabahtan beri Wednesday'lere ceza yazdırıyorum bana.
Aa bak şimdi bak bak. Burada bir cezai işlem buldum.
Simon bölüm sonu canavarı mı? Olabilir. The Zone Taxi Stand.
Bulamamış.
Abi bak bu taxi stand diyor. Tow Zone.
Bir dakika.
Taksi. Aa, aha, ananızı belledim.
Adam tersi park etmiş.
Aha, burası taksi yeri değil mi? Sen bunu taksi yerine mi park ettin şimdi? Gel buraya bakayım.
Park cezası. Özel alana park etme. Sokak temizliği. Nerede abi taksi park alanına park etme? Ha siktir git şimdi buradan. Çek arabanı.
Ben kestim ters yöne park etmişi. Oo çok iyi.
Kanka ben de bu arada kestim. Ters...
Var ya.
Ha bir de ters yön var değil mi? Bir dakika, ben onu unuttum.
Aa, otobüs durağına park etmiş herif. Hemen idam edeyim.
Hadi bakalım. Hadi bakayım.
İdam edelim.
Ters yönü trafik oğlum nerede? Yön tabelası nerede?
Nasıl yani? Sen trafik bilirsin.
Arabanın yönünü bul. Ne bileyim oğlum ya. Bayağıdır araba mı sürüyorsun? Bakayım kardeş. Dolmuş. Tamam dolmuş. Selamünaleyküm. Bakayım sizinki de şey beyefendi. Tamam. Aha.
Yani bu nasıl bir park mesela?
Yön böyle. Tamam. Yön böyle. Gel bakalım. Ters yöne çekmiş. Şu adama cezayı yazacağız. Buradan EightBorn'a yatay geçiş mi olacak yoksa yayın kapatacak mısın? Valla bilmiyorum ki. Sunucuyu bakıma aldılardı. Açtılar. Biz de oyuna girmiştik. Muhtemelen yayın açarım orada da ya. Birazcık church vardı bugün. Ne olur bilmiyorum. Park cezası ters yönde park etme. Hadi bakalım. Yallah.
Güzel güzel. 20-20 alıyoruz.
Yallah. Bir daha da böyle bir şey görmedim. 9'da church var değil mi? 9'da mıydı church? Saati hatırlamıyorum. Gerçekten bu arada. Sen benden daha iyi biliyor olabilirsin bu konuda. Merhaba beyefendi. Siz de mi ters yöne çektiniz?
Ben karakola dönüyorum ya. Bitirebiliyorsak bugünü bitirelim, bir arabayla devreye atalım. Selamünaleyküm. Bitiremiyoruz mu? Bitiremiyoruz şu an.
Leroy'a sorumsuzluğu için para cezası yazalım. Ya yazılsın. Birkaç günlük ara verilmesiyle birlikte birazcık açıkçası koptum rolden. Hemen kaldırıma park ettiği için.
Egemen.
Sen ne yapıyorsun lan burada? <laughs>
Yayında mısınız lan?
Evet.
Evet yayındayız.
Ulan soru soracaktım ya.
Ah be. Başka zaman ya.
Neyse.
Bekle yukarı çıkıyorum, bekle dur.
Tamam gel.
Thursday diyor. Geç. Thursday ile işimiz yok. No parking Thursday. Biz pazartesideymişiz.
Bir bakayım sana.
Şimdi aha. Aha aha. Evet.
Hocam ben yeni yeni bölgeler keşfettim, haberin olsun.
Tow truck will be at your location shortly.
Çok iyi.
Location location dediler. Show me falan dedi. Bir şey dedi, anlamadım.
Tow truck getirdim kendime.
Oh yeah.
Adam şey yapmış.
Ne getirdin?
Çekici çağırdım bir tane. Ha, bitti mi gün? Şey vermedi.
Bugün iki katına açıklaması ve toplu ve toprak kurumunun bir belgeni almamasını karar kılınmıştır tokmak sesi. <laughs> Yok ya, böyle bir karar çıkmaz da.
Kaldırıma taşmış park etme.
Ama ceza verilir yani. Saat 22 diye hatırlıyorum Church'ü. Bir bakayım yazan var mı bir şey? Şöyle bir şey yazmamış.
Sen o şeyleri geçtiğin için şimdi ne yapacağımızı karıştırıyoruz. Neyse. Allah'tan deneyimliyim.
Ya en kötü yarın bir daha başlarız. Ne diyor? Friday diyor. Friday, Friday, Friday. Friday ile işimiz yok. Aha. Aha. Park cezası. Süresi dolmuş plaka. Ulan bu şey. Süresi dolmuş park metre. Kitle. 20'yi kitledim. Ömer abi sabah 9'da demişti. Allah Allah. Hiçbir fikrim yok. Yani rolü dönmedi bunların da. Yani ben varken dönmedi. Onlar kendi aralarında şey yaptı. Sonucu kapandığı için de bilmiyorum rolde.
Hadi ya. Haritayı bitirdik yani. Daha ne olsun?
Bu bence yola taşmış gibi ya.
Tepe bakıyorum.
Tabii bak taşmış.
Artık bitmesi lazım sanki. Yalnız oyun çok iyi.
Dışlasınlar ya. Canları sağ olsun.
Oyun çok iyi de biz şey yapamadık. Biraz hızlı başladık.
Ne konuda?
Yani bir konuda değil de şu günü geçsek bir her şey oturacak da bitmesini bekliyoruz işte vardiyanın.
Nasıl geçeceğiz?
Oo, daha 15 dakika falan var.
Biraz uzun açmışım ya şeyi.
Biraz mı? Sanki bayağı abi. Ben şu an şeyim. Acun Dönmez oldum. Ceza yazıyorum.
Allah Allah.
Ceza yazıyorum abi. Ama gerçi Acun şeydi değil mi? Çavuştu. Yok kanka biz daha şeyiz. Cadet.
Sure, it'll be with you shortly.
Görüşürüz, görüşürüz.
Quit mi ya bura?
Quit mi diyorsun?
Allah.
Vardiya sona erdi. Ortağın polis şiddeti uygulandı.
<laughs> Quit ya.
Ne oldu oğlum? Çıktık mı?
NPC öldürdüm. Çıktık ya rol ya bura.
Hadi.
Düzgün bir oynarız bunu sonra.
Hadi.
Role mi giriyorsun sen?
Tamam, role gireriz.
İyi tamam. Hadi görüşürüz.
O zaman durdurayım yayını artık.